Bugün, bu anda kahraman Türk Silahlı Kuvvetleri Kıbrıs'ın her yanında havadan ve denizden çıkarma yapmaktadır. Gazanız kutlu olsun.
Yüzyıllarca Türk yurdu olan Kıbrıs'ta yaşayan soydaşlarımız 1950-1974 yılları arasında ırkçı Rum çetelerinin saldırılarının kurbanı oldu. Genç, yaşlı, kadın, çocuk, binlerce Kıbrıslı Türk acımasızca katledildi. Kıbrıs'ın Yunanistan'a bağlanması fikri olan Enosis'i hayata geçirmek isteyen faşist örgütlerin Kıbrıs'ta darbeyle iktidara gelme çabaları üzerine Türkiye her türlü uluslararası baskıya rağmen 20 Temmuz 1974'te Kıbrıs Barış Harekatı'nı başlattı. Adada barış ve istikrarın temini için başlatılan harekat bir aydan kısa bir sürede başarıyla tamamlandı. İlk günden bu yana müzakere yolunu benimseyen Türkiye, askeri harekattan sonra da siyasi çözüm için atılan diplomatik adımlara öncülük etti. Türkiye yarım asırdır bir federasyon çatısı altında iki devletli çözümün adadaki barış ve istikrarın sağlanması adına tek yol olduğunu ifade ederken, kalıcı çözüm için atılan her adım geçmişten ders almayan Rum tarafının gerçek dışı talepleri nedeniyle başarısızlıkla sonuçlanmaktadır. Türkiye, ordusundan ve milletinin kararlılığından aldığı güçle adadaki adaletsizliğin ve Kıbrıs Türklerine yönelik haksız ablukanın son bulması için diplomatik mücadelesini sürdürmeye devam ediyor. Kıbrıs'ta şehit düşen bütün soydaşlarımız ve askerlerimizin aziz ruhları şad olsun.